Ne oldu lan tinerci? He? Atıp tutuyordun falan filan diyordun. Yok o ev fark etmez, bu ev fark etmez. Güneşim saplar affetmez diyordun. Sap değil de siki tutmuş gibi görünüyor.
Lan inanamıyorum ya. Vallahi billahi inanamıyorum ya. Şu vitamin size evinde ezilerek yenildim. Lan nasıl oluyor ya? Adam resmen sıra bende deyip arkamı çevirdi ya lan.
Oğlum suç sende. Öyle atar ileri yaptın. Icardi'nin çiftleşme dönemine gelince de böyle hı diye kaldın. Sen dur. Daha sırada bu var. Buna kayacağım. O son dediğin harbi ağır oldu ya.
Lan o değil de bizim filozofa top çarptı ya. Adam taktiği bıraktı, ismini unuttu aminim. <laughs> Türk futbolu bu hakemlerden acilen kurtulmalı. Vallahi kurtulmalı ya. Bu ne ya? Bir değişiklik olsun, bıktık ya.
Yok oğlum, hakemler o kadar da fena değil lan. Nereye çarpsa penaltı veriyor. Yani bana veriyor.
Veren versin oğlum sana, bana ne? Ben yine de kazanmasını bilirim yani. Bir sorun sıkıntım yok. Da canımı sıkan bir mevzu var. Benim Jesus dedem şu Toki stadından çıkarken küfür etmiş dingilin birisi.
Doğru demiş. Sıra sana da gelecek. Ocakta görüşürüz artık.
Görüşürüz. Yalnız sen bu sezon hakikaten iyisin lan. Yani şöyle bir izledim seni, hele şununla olan maçını falan. Ben seni kulağından s**erim herhalde.